Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Emanet dizisinden sonra da sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bildiğimiz gibi dizimiz sezon finaline çıkıyor ve Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun nerede tatil yapacaklarını herkes çok merak ediyor. Ve ünlülerimizin, oyuncularımızın en özel paylaşımlarını da Ortaya Karışık kanalında sizler için sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı daim izlemede kalmanız, yorumlarınızı ve beğenilerinizi, aboneliğinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteğiniz için hepinize ayrı ayrılıkla teşekkürler. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.